Herkese merhabalar arkadaşlar. Baht Oyunu kanalıma hoş geldiniz. Baht Oyunu çok özel, çok güzel kareleri sizlere sunuyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Herkesin çok severek ilgiyle izlediği Baht Oyunu kareleri görmek için videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açıp anında videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Baht Oyunu final bölümünden çok özel kareleri sizlere sunuyoruz. İyi izlemeler.